Evet, akşam sürüşü yapalım diye çıktık. Gerçi akşam sürüşü olmuyor bu tam olarak ama gece sürüşü. Şu an saat on ikiye çeyrek var. İki saat önce yağmur yağıyordu. Şimdi ılık rüzgar esiyor. Bugün beş yüz kilometrede yağını değiştiren ustayı aradım. Yağını değiştikten sonra inanılmaz bir titreşim olduğunu, bir de boşta giderken kameraya yansıyor mu sesi bilmiyorum. Böyle bir arabalarda bilye dağıldığındaki çıkan ses olur, uğultu. Onun gibi bir ses başladı. Onları söyledim. Getir bakalım dediler. Bakalım cumartesi günü götüreceğim. Umarım ciddi bir durum yoktur. Farların aydınlatması bence yeterli. Kısalar çok yeterli olmasa da uzunların güzel olduğu söylenebilir.
Yavaş yavaş biraz daha alışıyorum. Önceki videomda da söylediğim gibi zaten çok fazla sıkışık traf-, trafiğe girmiyorum. Sürüş becerilerimi biraz daha geliştirdikçe yavaş yavaş daha yoğun trafiklere çıkacağım zaten. Ya bulduğum her fırsatta kullanıyorum. Bu motoru da ilk elin günahı olmaz mantığıyla aldık. Yani ikinci el olaraktan satılırsa satılır, satılmazsa gittiği yere kadar gider.
Bu arada A ehliyetini iki hafta önce aldım. Yani motor kullanmaya başlamadan önce ehliyeti aldım. Çok şükür tek seferde geçtim. Ama herkes gibi benim de korkulu rüyam sekiz olmuştu. Ama korkulacak bir şey yok bence sekizden. Sadece heyecanla alakalı bence. Heyecan yaparsan geçemezsin. Heyecanına yenik düşmezsen geçersin. Rüzgar ne güzel sıcak sıcak vuruyor. İlk başlarda motor kullandığım zaman indiğimde her yerim ağrı giriyordu. Ee, Kendini sıkmaktan olduğunu anladım. Ee, şu anda daha rahatım. Gidonu da sıkmıyorum öyle. Kendimi sıkmayınca ağrılarımın olmadığını fark ettim. Oo, rüzgar bir sağa bir sola oynatıyor.
Evet arkadaşlar, toplam motor kullanma tecrübem beş yüz doksan üç kilometre oldu. Umarım her şey yolundadır. Frenleri bana güven veriyor. Evet, hayırlı günler arkadaşlar. Ha, ileride çevirme var. Bakalım çevirecekler mi? Çevirirlerse motordaki ilk çevirmem olacak. Selamünaleyküm. <laughs> Komutanım nasılsın? Çok şükür, sağ olun. Sağ olun, iyi. Turluyorum öyle. Biraz sürüş becerilerimi geliştireyim diye. Vereyim ehliyeti falan.
Kimlik numaranı da söylesen olur.
altı yüz otuz üç. Size mi uğruyor?
Merhaba.
Merhaba. Kimlik görebilir miyim?
Tabii.
Anladım ondan. Işıklar. Ne? Işıklardan ondan. Abi sen
Gidiyor. Tamam.
otobüs durağı falan mı bırakıyorsun? Ne yapıyorsun?
Nasıl?
Otobüs durağı falan mı bırakıyorsun? Ne yapıyorsun?
Otobüs? Yok, şeye, garaja.
Garaja mı?
Tabii.
Eve, evin oraya falan park edemiyorum.
Kağıthane garajına. Yok.
Garajlar nerede benim peki?
Kağıthane garajı var. İki telli garajı var. Topkapı garajı var.
Yakınlarda yok mu?
Yok. Belli garajlarda görev yapıyorsun. O garajlara bırakabiliyorsun.
Tamam. Hadi hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar abi. Kolay gelsin. Sağ olun. Sağ olun. Evet. Bu da motordaki ilk çevirmemizdi ama tanıdık denk geldi. Tanıdığım verdiği gazla biraz gaz açtık. <laughs> Tam kamerayı kapatacaktım. Ee, yani ilkler unutulmaz diye bir şey olduğu için motor ehliyetini aldıktan sonraki, hatta motoru aldıktan sonraki ilk çevirmemi sizler de şahit olmuş olacaksınız. Buradan da saatte bir araba geçer. Ama çevirme yapıyorlar.
Neyse arkadaşlar. Videoyu şimdi kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.